Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün nasılız bakalım? Güzel bir hafta sonu olsun. Evet, bakalım aklımdaki kişiyle neler yaşıyoruz ona bir bakacağız. Deste seç yapmayacağım. Direkt günümüzle alakalı biliyorsunuz hem astrolojide çalışıyorum ben. Astrolojiyle birleştirerek yorum yapıyorum. Onun için ben bu kağıtlara konuşan kağıtlar diyorum. Sanki astrolojiyi takip ediyorlar. Ona göre yorumlar çıkartıyorlar. Bu da harika bir iletişim diyeyim. Şu dönemde özellikle iletişimde birçok insanda problem söz konusu. Fakat bu iletişim bence çok güzel. Umut ediyorum ki sizlerle de uyumlanacak. Aklımdaki kişiyle alakalı bugün neler var? Ufak çatışmalardan ve kafa karışıklıklarından sonra aklımdaki kişi kendi iç dünyasında kendisiyle vermiş olduğu savaşta yeniden başlangıçlara geçmiş. Yani kendi kişiliğini yeniden düzenlemek istemiş olarak gösteriyor sevgili dostlar. Size baktığım zaman siz de bilinmezlikler içerisinde ilerliyorsunuz ve siz de yeni başlangıç için varsınız, düşünüyorsunuz. Hep ilişkilerde düşüncesel durumlar söz konusu olarak çıkmış. Evet, herkes kendi aleminde birazcık kalıp kendi ailesiyle veya kendi aşkıyla ilgilenmesi çok daha iyi olur. İkilemler çok fazla. O zaman özellikle birkaç gün boyunca aklımdaki kişiyle alakalı ikilemlerde kalacağız. Bahsettikleri, anlattıkları bazen bizi tatmin edecek, bazen tatmin etmeyecek. Ben biliyorum edasında bakacaksınız aklımdaki kişiye ama aklımdaki kişi yine bildiğinden vazgeçmeyecek. Sadece uyumlu olmaya çalışıyor sevgili dostlar. Aklımdaki kişiyle alakalı sorunları çok fazla takmazsak, nezaketli olursak, karşımızdaki kişiye karşı ilgili olursak ve kendimize de değer verdiğimizi gösterirsek, aklımdaki kişiyle alakalı gün bitiminde her şey daha olumlu, daha güzel gelişmeli ve herkesin bir kendini toparlamış olduğunu göreceğiz.